Evet arkadaşlar, Webesten kendinden akülü Webesten Webasto'muzu aldık. Yalnız şöyle bir sıkıntıyla karşılaştık. Telefon uygulamasına Bluetooth'tan bağlanabilmek için şu Genine Health Genine uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Ama bu uygulamayı indirmemiz kendi başına yeterli olmuyor. Biz çok denedik, acaba neden bağlanmıyor diye. Bluetooth'umuzu açıyoruz, kapatıyoruz, açıyoruz, kapatıyoruz. Niye bağlanmıyor diye. Sonradan fark ettik ki bu uygulamaya girebilmemiz için konum da gerekiyor arkadaşlar. Konumuzun da açık olması gerekiyor. Biz artık konumumuzu açtıktan sonra rahatça girebiliyoruz. Siz de bu şekilde konumumuzu açarak cihaza kolaylıkla telefonunuzdan Bluetooth'la bağlanabilirsiniz.